Geldim. Oyun oynayacaksın sen. Sen oyun istiyorsun sen. Sen oyun istiyorsun. Oyun istiyorsun. Bak o kızın suratına çizdiği çizik hala duruyor. Bakayım. Salak. Bir de o kızlara kendini çizdirmeyeceksin. Çizdirmeyeceksin, üzdürmeyeceksin kendini. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Kız gördü mü hemen dadanıyor. Hayır. Hayır, çok çiziyorsun. Bak her yerim çizik içinde kaldı. Biz senin tırnaklarını daha yeni kesmedik mi? Niye benim her yerim çizik içinde kaldı? O dilini çıkarma, o dilini çıkarma, o dilini koparır yerim bak. Isırıveririm, o dillerini ısırırım. Gel. Ah, ah. Ağzının kanadı mı? Ne biçim vuruyorsun ağzını tırnağıma? Kanadı mı ağzın? Bakayım. Tamam, kanamamış. Kanamamış. Ben çocuğumun ağzı ama anasının eli kanadı, her yeri kanadı. Her yeri kanadı anasının eli. Yatağımızın üstü de full tüy oldu. Bir daha English Home'dan hiçbir şey almıyoruz. Uf, uf, uf. <laughs> Gel bu tarafa da dön. Birazcık spor yap Zekeriya. Biraz spor hayatım. Aha. Gel. <laughs> O nasıl mırlamak? Horlar gibi. Horlayarak mı yavrum? Benim kuzum horlayarak mırlıyor. Miau. Hmm, çok tatlı ama. Ne yapayım? Burayı çok seviyorum ben. Ah, ah, gitti. Aa, neyse buradaki tüyleri bir temizleyeyim. Bu ne Zekeriya? Ben seni bugün taramadım mı? Kurban olduğum. Bu nasıl bir tüy dökmek? Şuraya bak. Yatak yatak değil mübarek. Şey. Kedi çiftliği. Bir daha bu nevresimden almayacağım.
En kötü nevresim herhalde bu kedi kadar oldu. Şuna bak. Bir tane daha kendinden bırakmışsın. Gel al bunu. Yavrun beslersin. Bakarsana ileride büyüyünce. Şuna bak. Bir tane daha kendinden koymuş. Gel al, bağrına basacak kadar olmuş. Salak. Ne biçim döküyor.